Hepinize tekrardan selamlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir olaydan bahsedeceğim. Venzi kodu açmış bulunmaktayız. Açıklama kısmında linki mevcut. Burada görmüş olduğunuz üzere. Bak abi, hazır sistemlere bak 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 bak. Burada bir sürü bot var. Bir yer, her yerden alınmış, birleştirilmiş botlar mevcut. Ondan sonra V on iki kodlarımız burada mevcut ve her gün eklenmeye devam ediyor. Sonra normal kodlarımız var burada. Yine her zamanki gibi her gün eklenmeye devam ediyor. Sunucu daha bugün açıldı ve bu kadar kod paylaştık görmüş olduğunuz üzere. Burada Discord yardımınızı alabilirsiniz yapamadığınız şeyler hakkında. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir sunucu oldu. Davet kasarak burada rol alma kısmında yirmi beş davete hazır altyapılara sahip olabiliyorsunuz. Ancak buradaki normal normal kodlara, yani en çok paylaşılanlara tüm üyelerimiz bu role, bu role sahiptir. Şimdi videoya geçelim.
Bakmam arkama, durdum her avlayana. Öfkeme kapılıp düştüm ayağa kala. Peşimde yüzlerce pirana var, sadece birisinin inan bana. Eskileri bile sebep beni.
Evet abi, şimdi özel oda tamamen Helpback T R tarafından sıfırdan yapılmıştır. Bunu paylaşmayın. Paylaşanın buradan. Şimdi anlatıma geçiyorum abi. Ünlem yardım. Bak şimdi direkt özel oda kanalı oluşturuyoruz bir tane, tamam mı? Kanal oluştur. Ses kanalları özel oda dedim. Ondan sonra bunun I D'sini kopyalıyorum. Böyle ben kod bileyim, ben bir bok bileyim hiç gerek yok. Mal olsanız bile eklersiniz. Özel oda ne yazıyor burada? Özel oda ekle diyor, gördünüz mü? Özel oda ekle diyorum. I D'yi çat diye yapıştırıyorum buraya. Ve buna tıkladığım anda beni gö-, özel bir odaya yönlendiriyor ve diyor ki özel odadan oluşturdum, uygulayabileceğim bir sürü komut var diyor. Ondan sonrası da ben bakıyorum. Bitrate doksan altı, bitrate'i komutla ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şu anda bitrate'imiz altmış dört. Ben bunu diyorum ki doksan altı yap kardeşim diyorum. Hemen buraya doksan altı yazıyorum. Yazdım. Hemen bakıyorum, hop doksan altı olmuş birdenbire. Ondan sonra açtığınız odayı silebiliyorsunuz. Bak kapat dedim. O da silindi. Gördün mü? Dedi ki özel odadan çıktınız. Kapat yazarsınız odanızı kapatabilirsiniz diyor. Ondan sonra ben tekrar giriyorum. Tekrardan bana yenisini oluşturuyor. Ondan sonra işte burada bir sürü şey var. Limitini ayarlayabiliyorsunuz. Bak şu anda limit yok odada. Önüne gelen girebilir. Ben diyorum ki arkadaşımla takılayım ben bu odada. İki kişi takılacağız diyorum. Hop görmüş olduğunuz üzere direktman limiti ayarladı. Şu anda girebiliyor musun odaya?
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi giremiyorum odaya. Şimdi gireceğim odaya. Evet, gördüğünüz gibi girdim.
Görmüş olduğunuz üzere sıkıntısız bir şekilde girdi abi. Ee, baş üstüne basıp girebilir abi. Görmüş olduğunuz üzere sıkıntısız bir şekilde girdi abi. Ee, başka ne gösterebiliriz? Limiti tekrar ayarlayalım. Mesela limit doksan dokuz yazıyorum. doksan dokuz yaptı görmüş olduğunuz üzere. Başka bir şey yok yani. Kapat var. Direkt odayı silecek şu anda. Onu zaten gösterdim. Tekrar göstereyim. Burada da videonun sonuna gelmiş olduk. Altyapıyı almak için açıklama kısmından Discord'umuza gelmeniz yeterli. İzinini buradan alıyorum yani. O giremeyecek artık. Odana girme izni aldın, artık odana giremez. Gir diyelim. Giremiyorsan ekran kaydında girebiliyor abi. Astas olduk.